Gül yüzlüm bu kadar naz etme bana. Gül yüzlüm bu kadar naz etme bana. Her gün aramızda kavga mı olsun? Kirlenmiş gömleğin soytana kalsın. Hele bu akşamın sabahı olsun. Hele bu akşamın sabahı olsun. Kirlenmiş gömleğin soy sana kalsın. Hele bu akşamın sabahı olsun. Hele bu akşamın sabahı olsun. Yoluna nalet, Mahsuni dönerse yoluna nalet. Mahsuni şeriften olmaz ihanet. Adam gibi adam bu bizim millet. Hele bu akşamın sabahı olsun. Hele bu akşamın sabahı olsun. Adam gibi adam bu bizim millet. Hele, Hele bu akşamın sabahı olsun. Hele bu akşamın sabahı olsun.